Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Seni Kalbime Sakladım dizisinden yepyeni kareler getirdim arkadaşlar. Dizinin yepyeni bölümünden sizler için muhteşem kareleri bir araya topladım. Ve kamera arkası görüntülerden de sizler için eğlenceli görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Seni Kalbime Sakladım dizisinden yepyeni görüntüler ve yepyeni kamera arkası eğlenceli ve muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyir.